Evet, Çorlu 3. Doğada Yaşam Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Tabii 37 tane karavan firması geldi bu fuara. Yaklaşık 100 civarında karavan var. Buradaki karavan firmalarının büyük çoğunluğunun da üye olduğu bir Karavan İmalatçıları Derneği var. O derneğin başkanı Sayın Ahmet Fazlıoğlu da bu fuarda. Şimdi onunla kısa bir röportaj yapacağız. İmalatçıların sorunları nedir? Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Evet Sayın Başkanım, öncelikle Çorlu'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz tabii uzun yıllardır karavan sektöründesiniz, imalatçısınız. Bir de Karavan İmalatçıları Derneğimiz var. Derneğin başkanı olarak sektörün sorunlarını merak ediyorum. Sektörün sorunları başlıca neler?
Ercan abi de hitap etmek istiyorum.
Nasıl dersen abi?
Ercan abi, evet, sektörün ciddi sorunları var. Bu sorunları sırasıyla hep birlikte el birliği içinde, güç birliği içinde halletmemiz lazım. Bunun başında üretimde standart ve normlar. Üretirken bir karavanda olması gereken standart ve normları kesinlikle sektöre uygulatmamız lazım. Bu anlamda da bizim KAİDET olarak Sanayi ve Ticaret Bakanlığımızla bir yıldan beri yaptığımız bir çalışma var. Şu an çalışma taslak halinde, bu yıl içinde bitecek. 2025 yılı Ocak ayı ile itibaren yürürlüğe girecek inşallah. Devamında karavanların park edileceği alanlar, karavan kampları, bunlarla alakalı Türkiye'de de ciddi anlamda çalışmalar yapılması lazım. Hem merkezi hükümetin hem yerel yönetimlerin bu karavan park ve karavan kampları ile alakalı bir çalışma yürütmesi lazım. Bu da ciddi bir ihtiyaç.
Başkanım, tabii biz kullanıcılar da bu sıkıntılardan dertliyiz, şikayetçiyiz. Ama en büyük şikayet imalatçılar yönünden bir karavanın standardı. Az önce belirttiniz, 1 Ocak 2025'te Sanayi Bakanlığı bir standart verecek. Mesela karavanın camları, işte minibüs camı, normal pencere camı, yine su, elektrik tesisatı, herhalde bunlara bir standart gelecek değil mi? Ben bazı imalatlar görüyorum. İşte bahçe hortumuyla su tesisatı çekmiş. Ne bileyim yine gaz tesisatı, bakır boru olması lazım. Yine elektrik tesisatı çok önemli. Yani karavanında bir yangın tehlikesi atlatmış bir karavancı olarak söylüyorum. Sigorta panelleri, camlar, yine yürüyen aksam, bunlarla ilgili bir norm var herhalde az önce belirttiniz. Bu konuda biz çok şikayetçiyiz.
Ercan abi, onunla alakalı zaten sen olması gereken standartları, normları sıraladın. N1949 dediğimiz Avrupa standartları, normları var. Biz üreticiler karavanı üretirken zaten aldığımız O1 ve O2 diye adlandırdığımız belgeleri yurt dışı firmalarından alıyoruz. Türkiye'deki aracı firmalar üzerinden. O belgelerde zaten karavanın nasıl üretileceği, hangi malzemenin kullanacağı, hangi e-belgeli ürünün kullanacağı hepsi yazıyor. Ama maalesef Bazı üretici arkadaşlarımız belgesine yazan ürünü kullanmıyor. Kullanmadığında tabii bu merdiven altı üretim statüsüne düşüyor. İşte bu denetimlerin artırılması lazım. Bu denetimleri yapacak bir ilk sorumlu kurum bize belgeyi veren firmalar. Bizi yılda bir sefer gelip belgede bize dedikleri gibi bir karavan üretiyoruz mu? Belgedeki yazan ürünleri, e-belge ürünleri kullanıyoruz mu, kullanmıyoruz mu? Kullanmıyorsak bununla alakalı uyarıları yapıp gerekirse cezai işlem yapmaları lazım.
O zaman hemen araya giriyorum. Yani bir aracı firma var değil mi? Yani bu karavan imalatçıları denetleyen bir aracı firma var. Direkt Sanayi Bakanlığı'nın müfettişi gelip belki o son aşama mı? Bu firmaları denetleme mekanizması nasıl bir şey?
Şöyle, bu Avrupa'da bu şekilde oluyor. Belgeyi aldığınız firma, O1, O2 belgesini aldığınız firma kanun nezdinde sizi yılda bir sefer denetlemekle mükellef, mecbur. Bu Türkiye'de de bu şekilde olması lazım. Uygulama bu şekilde ama bu aracı firmalar, yani belgeyi aldığımız kurumlar ciddi anlamda bir denetleme ağına sahip değil. Denetleme yapmıyorlar daha doğrusu. Yapmaları lazım. Biz de bu konuda KAİDET olarak tüm aracı firmaları, Türkiye'de belgelendirme yapan tüm firmaları en kısa zamanda bir araya toplayıp bir toplantı yapacağız. Bu konuda gelin bizi denetleyin diyeceğiz.
Peki başkanım şöyle bir şey olabilir mi? Yani karavan alıcıları, tüketiciler, bizler, ben de bir karavan severim, derneğimiz var.
Evet.
KAİDET'e üye olma belgesini de aramalı mıyız acaba? Yani sizin derneğinizin üye olanları hepsi bu standartları taşıyor mu üretim aşamasında? Yani bir karavan tüketicisi ya da alıcısı KAİDET'e üye mi değil mi? Bunu sorgulaması belki de bana mantıklı geldi. Bu konuda ne dersiniz?
Yani öyle bir zorunluluk yok Ercan abi ama bizim şu an 100'e yakın üyemiz var KAİDET'te. Biz üye alırken, üyelerimizi derneğe alırken bunlara önem gösteriyoruz. Dikkat ediyoruz. Gerçekten Avrupa standartlarında, normlarında karavan yapıyor mu? Belgesinde yazılan ürünleri karavanda kullanıyor, kullanmıyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Tabii bu tüketici, yani kullanıcı için bir avantaj. KAİDET üyesi bir firmadan karavan alması bir güvence.
Bir güvence.
Aynen öyle. Ama böyle bir zorunluluk yok. Sonuçta derneğimize üye olmayan ama gerçekten de e-belge ürünleri kullanan üretici arkadaşlarımız da var. Onların haklarını yemeyelim. Ama dediğiniz gibi kullanıcı için, tüketici için bir avantaj bu.
Tüketici.
KAİDET üyesi bir firmadan karavan alması bir güvence.
Peki biz tüketicilerin bir sıkıntısı 750 kilogram altı O1 dediğimiz maalesef 1 ton, 1,5 ton karavanlar O1 olarak piyasada, yollarda, trafikte bu da bir sıkıntı. Buna da bir kriter, bir ne bileyim bir kantar, bir kontrol, bunlar nasıl olacak? Bu fuarda da onlarca O1 belgeli, o baktığım zaman bir ton o karavan, 1,5 ton gelenler var ama O1 belgeli diye tabii buna ehliyet gerekmiyor, işte plaka gerekmiyor, sigorta gerekmiyor. Böyle bir suistimal de var. Bu konuda dernek ne yapıyor?
Bu konuda dernek işte az önce sözlerimin başında dediğim gibi Sanayi Bakanlığı'nın yaptığı taslak çalışmada bu da var. Mevzuattaki boşluktan dolayı maalesef dediğiniz gibi <clears throat> O1 belgeli bir tona yakın, bir tonun üstünde karavanlar O1 belgeli trafikte dolaşıyor. Ama bununla alakalı 2025 Ocak ayından itibaren yürürlüğe girecek o taslak çalışmayla beraber bu sorunun ortadan kalkacağını düşünüyoruz. Sanayi Bakanlığımız bununla alakalı bir çalışma içinde.
Peki benim O1 belgeli karavanım var. Şimdi takipçiler onu da soracaklar. Bir tartıya girdim, bir ton geliyor. Ne yapacağım? Ben alırken bana kimse bunu söylemedi. Bu insanlar ne yapacak? O bir belgeli ama karavanı bir ton. Sökse sökemez, atsa atamaz. Bununla ilgili bir çözüm var mı?
Onunla alakalı çözümü tabii yetkili kurumlar bulacak, çözecek. Ama benim bildiğim kadarıyla şöyle, evet şu an Türkiye'de tam sayı belli değil. Kayıt altında olmadığı için, işte tescilli olmadığı için o bir belgeli dediğimiz karavanlar.
Remork çünkü bunlar.
Evet, ama öngörü olarak 40-50 bin civarında bu türde karavan var. Bizim öngörümüz şu, 2025 Ocak ayında yürürlüğe girecek taslak çalışmadan sonra bu kullanıcılara, bu tüketicilere Sanayi Bakanlığımız veya ilgili kurum belli bir süre verecek. Bu süre içerisinde karavanını O2 statüsüne taşımasını isteyecek. Bu taşıma nasıl olacak? Onu şu an biz de bilmiyoruz.
Yeni projelendirilecek herhalde, değil mi?
Yeni projelendirilecek. Evet, yani evet, aynen O2 statüsüne taşınacak.
Plakalandırılacak yeni bir şase numarasıyla. Dolayısıyla sorun çözülecek.
Kesinlikle.
Peki. Başkanım, başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Karavan tüketicilerine buradan bir tavsiyeniz var mı? Yani Karavan İmalatçıları Derneği Başkanı olarak karavan satın alanlar neye dikkat etsinler?
Şunu diyebilirim Ercan abi, karavan satın alırken kesinlikle karavanı satın almadan önce bir karavan nasıl olması lazım? Karavanda gerekli en kritik hayati noktalar nelerdir? Bunları teknoloji çağındayız.
Mesela
Çok rahatlıkla internet üstünden ulaşabilirler. Mesela işte alt şase, Yük taşıma kapasitesi, denge, karavanda kullanılması gereken kablo tesisatı ne olması lazım?
Denge.
Gaz tesisatının ne olması lazım? Su sızdırmazlığının ne olması lazım? Karavanda kullanacağımız işte pencerenin, camın, ocağın, tuvaletin ne olması lazım? Mobilya ham maddesinin ne olması lazım? Bununla alakalı ciddi bir araştırma yapıp ondan sonra gidip bir karavan alacaksa bu normlara, bu araştırdıklarına göre bir karavan beğenip alması lazım.
Peki başkanım, yani tüketicilerin sizin internet üzerinde bir üyelerinizin listesi var mı? Yani bir tüketici olarak ben KAİDET'in internet sitesine girdiğimde sizin evet bir bakayım bu firma KAİDET'e üye mi değil mi? Bunu kontrol edebileceğimiz bir internet sitesi, bir kontrol mekanizması var mı tüketiciler tarafından?
Tabii bizim kaidet.org.tr diye bir internet sitemiz var. Oraya girdiğinde tüketici bize kayıtlı olan tüm üretici arkadaşlarımızı orada görebilir.
Bir iletişim adres bilgileri var.
Markaları orada görebilir. Tabii hepsini görebilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Karavan İmalatçıları ve Tedarikçileri Derneği 100 civarında üyesi varmış. Az önce Ahmet Başkanım da söyledi. Dernek Başkanı Sayın Ahmet Fazlıoğlu ile kısa bir bilgilendirme yaptık. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı istirham ediyorum. Bir like bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.